Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ben şimdi şehir yapacağım. Bu daha birinci bölümü. Her bir bölümde bir yapı yapacağım arkadaşlar ve bu şehir büyüyüp gidecek. Arkadaşlar videoyu bir, bir iki saniyeliğine durduruyorum. Ee, bir tane müzikler, bu videoda müzikler kullanacağım ve bu müzikler e, bir tane YouTuber'ın kullandığı müzikler. O yüzden gidip de yorumlarda şunu bunu, yok şu şeyi şarkıyı çaldın, yok şu YouTuber'dan çaldın. Yorumlarda böyle şeyler duymak, yani görmek istemiyorum açıkçası. O yüzden aslında telifsiz müzik bulmak o kadar da kolay değil. Hem de benim beğendiğim müzikler. Bulamadım. Sonra bu müzikleri kullanmaya karar verdim. Sevdiğim bir YouTuber. İsim vermeyeceğim. Zaten izliyorsanız anlarsınız müziklerinden. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ee, şimdi ee, bizim bir de abimle ikimizin kanalı var. E, bir de abimin kendi kanalı var. Onların linkini aşağıda bulabilirsiniz. Onlara da abone olmayı unutmayın. O da çok güzel videolar çekiyor. Zula Mobil vesaire. Bir de iki, iki kişilik kanalımızda e, tek blok Skyblock çekiyoruz. Serimiz var. E, evet arkadaşlar. Şöyle bir e, ne alacağımızı belirleyelim. Kuvars bloğu. Hem de stone alalım arkadaşlar. Yorum bloğu. Hmm, ondan sonra aslında şöyle mi yapsak? Beyaz terakota mı kullansak? Aynen aynen ya, beyaz terakota kullanalım bir. Yani kuvars arkadaşlar çok klasik oluyor. Ondan sonra şöyle merdivenleri seçelim. Arkadaşlar ilk evimiz modern mi olsun acaba? Yoksa çatısı normal tuğladan mı olsun? Pek bilemedim açıkçası. Ee, hadi şöyle olsun. Şunu yaparız bir şekil. şekil. Ee, arkadaşlar şimdi aldık bunu. Bir de yarım bloğu da o zaman yok. Öyle yapmayalım. Kuvars yarım bloğunu ondan aldıysak ama bir de tuğla basamaktan alırız. Aa, merdiven gitti. Hmm. Aslında arkadaşlar video önce hiç düşünmedim nasıl bir şey yapalım yaparım diye. Yani normal doğaçlama kendi aklımdan bir ev yapacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları saymaya gerek yok. Çoğu yeri hızlandırırım arkadaşlar. Merak etmeyin, fazla uzun sürmez diyor. Bunu böyle yaptıysak normal. Bir de şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi bir de böyle yapalım. Normal böyle klasik arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar. Şunlardan hemen böyle beş tane yapalım. bir, iki, üç, dört. dört olmuş. Bir de şöyle beş. Evet arkadaşlar, bu şehrimize e, abim gelebilir. Belki, bilmiyorum. Çağırabilirim. bir, iki, üç, dört. Aynen iki tane koydum. dört, altı, yedi, sekiz, on. on burası arkadaşlar. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Tamam. on böyle geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi de böyle gelin arkadaşlar. bir on da böyle gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve Hop arkadaşlar, demek doğru yapmışız. Tam oturdu. Şöyle bir bölgemiz var arkadaşlar. Şimdi ee, bura böyle olacak arkadaşlar. Ee, şurada ikili kapı girişi olsa desek. Şöyle şöyle. Evet. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bak buraya dikkat edin. Bu sütun kullandığım için sütunları yan koyun arkadaşlar. Böyle yan koyun. Ve o şey tarafı gözükmesin. Şöyle tarafları. Şöyle tarafları gözükmesin arkadaşlar. Şu üstü. Böyle gözükmesin. Allah. Şöyle şöyle yan koyun arkadaşlar. Ha bak yanlış koydum. Heh, böyle. Kapıyı yaparız bunu daha sonra. Böyle daha güzel bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar nasıl yapsak? Aslında şöyle olmasını istiyorum. Şurada giriş olsun. Şurada bir tane daha adı, sonra şurada bir tane daha böyle bir yer. Böyle yani böyle güzel olur diye tahmin ediyorum. Hmm, nasıl yapsam nasıl yapsam. Bir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar biraz bir ara ev yapım videoları izliyordum. Onlardan da biraz esinleniyor olabilirim ama kesinlikle baka baka bir şey yapmıyorum, yemin ederim. Aklımda kaldıysa biraz şey yapabilirim. Aklımda kaldıysa. Ama bu şehir kendimize özgü olacak arkadaşlar. Yollarını vesaire yapacağız. Daha abimle Survival serisi açacağız arkadaşlar. Yani bir bölüm açacağız. Yani Survival oynayacağız. Her neyse ben burayı bir hızlandırayım arkadaşlar. Aynısını yine de yapacaksınız.
Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi burayı yaptık. Aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar ee, ben yapımını ilk önce göstereyim. Şuradan şöyle bir, iki, üç, dört, beş blok çıkın arkadaşlar. Çıkın. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani aslında burayı saymaya gerek yok. Çünkü neden? Saymaya gerek yok. Çünkü sadece burayla birleştireceksiniz. Tamam, bitti. Bitti arkadaşlar. Ya her yeri ben şöyle bir yapayım. Ee, arkadaşlar neden? Çünkü video uzun olursa fazla atamam video yani. O yüzden. İnternetim az. Neyse arkadaşlar. Hızlandırmalardan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, bitti. Şöyle yapalım. Dikkat bak. Dikkat edin, videoyu sonuna kadar izleyin ki yani yap, yaparsanız anlayın. Bu arada havuzlu villa yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Şununla birleştirelim arkadaşlar. Böyle bu ilk yapımız arkadaşlar bu arada. Bu arada sabah yapayım ben hemen. Neden? Çünkü çok gıcık oluyorum gece almasına. Bu arada arkadaşlar e, şeyleri kapattım. Yani yarı yaratıkları kapattım. O yüzden yani gidip de bizi şey rahatsız etmiyor. Balçık e, diyemedim. Her neyse arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar ev böyle oldu. Tahmin ettiğiniz gibi şuralara camlar yapacağım şimdi arkadaşlar. Kayıt da bayağı uzun oldu.
Arkadaşlar şöyle bir üçlüyü gördüğünüz şu üçlüyü kapatın. Burada duvar, burayı saymayın. Burada duvar arkadaşlar. bir, iki, üç. Burayı kapatın arkadaşlar. Sonra şuradan e, bir blok daha şöyle yapın. Sonra abi aklıma çok güzel böyle bir cam olabilir mi? Bence olur. Şöyle arkadaşlar. Şöyle başlarından böyle iki tane yapın. İki tane yapın. Sonra şöyle de bir iki tane yapın. Evet arkadaşlar şöyle. Sonra şöyle. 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 Şöyle kırsam mı diye düşündüm de yok. Evet arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu bence. Ben şöyle aslında buralar kafanıza göre camlar yapabilirsiniz. Ben şimdilik başlayayım. Sonra videonun sonrasında görüşürüz. Hızlandır, hızlandırırım. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, evimiz böyle oldu. İkinci katı yapacağım. E, ama arkadaşlar şehrimizin ikinci bölümünde yapacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar benim e, vaktim kısıtlı. Şu anlık evimizde internet yok. Yani koyduramıyoruz. Kutular da olmuş işte. Uzun hikaye. Ee, evet arkadaşlar. Ama ileride uzun videolar çekeceğim. Çünkü yeni eve taşınınca e, internetimiz olacak. O yüzden hiç sıkıntım yok. Arkadaşlar bu camları ben kafama göre yaptım. Siz de kafanıza göre yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız, ne hayal ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben böyle bir ev yaptım. Yani daha ikinci kat çıkacağım. Ee, şuradan itibaren böyle üstünü kapatacağım. Ha, huş tahtasıyla kapatırım muhtemelen ama merdiveni çok güzel olacak. Ya şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dedik ki mesela ne kadar uzun, yani ne nasılsa, hani, hani şöyle çıkan merdivenler olur ya. Şimdilik şöyle göstereyim.
Buradan çıkacağım. Sonra hani buradan çıkacağım. Sonra buradan çıkacağım. Sonra arkadaşlar şuraya yapayım. Koyayım şuraya. Şuraya çıkacağım. Ya arkadaşlar döne döne çıkacağım işte. Öyle diyeyim ben size. Şöyle yaptım ya arkadaşlar mesela. Böyle çıktım, buradan döneceğim döneceğim. Çıkacağım arkadaşlar. Yani güzel bir merdiven. Şekli aklımda böyle bir şey var arkadaşlar. Yani yapacağım. Ama ikinci bölümde. Video uzun ol-, olama, oldu. Yani uzun oldu. Yani size kadar yani hızlandırırım videoları. Belki yani hızlandırdığım için belki kısa olur ama bilmiyorum, şimdi hayal edemiyorum yani. Video editledikten sonra ortaya çıkacak arkadaşlar. Camları da videonun yani bu evin yapılışının en sonunda yapacağım. Ee, muhtemelen şöyle yapmayı düşünüyorum. Şuralara kalın cam. Şu tekli yerlere daha üstte de tekli camlar yapacağız böyle. Böyle şeyli camlar yapacağım arkadaşlar. Şurayı yapmayı unutmuşuz. Aynen. Şöyle kenardan bir yapmışım. Hemen şurayı da yapalım arkadaşlar. Videoyu bitireyim. iki üç tane yapmışız arkadaşlar böyle böyle. Ve bitti arkadaşlar işte. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videolarıma yani videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o bildirim zilini açmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet. Ee, görüşürüz. Bay bay. Ee, dediğim gibi aşağıda abimle benim kanalımı ve abimin kanalını aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Ve abone olun arkadaşlar. Unutmayın abone olmayı. Görüşürüz.